Selamlar, Para Piyasaları Bülteni yeni bölüme hoş geldiniz. Artık tatil bitti, evimdeyim, oturuyorum. Haftada 2 gün bültenlere başladık. Bugün çok güzel bir gün. Başlıktan da anlaşılacağı üzere kripto tarafında bir zafer havası var. Tabii konulara değineceğiz ama bültenin önce iç piyasalarla başlayalım isterseniz. Kripto tarafını hızlıca geçelim. Şimdi dolar kuruyla başlamak istiyorum. Dolar kurunda aslında yeni bir gelişme yok ama Merkez Bankası 750 baz puan arttırdığı hafta nette 5.2 milyar dolarlık bir döviz satmış gözüküyor. Tabii bu döviz satarak tutma işi ne kadar sürdürülebilir çok bilemiyorum. Çünkü turizm gelirlerimiz artık sona ermeye başlayacak. Çünkü turizm sezonunda çok döviz kazancımız oluyor. Ancak bu kazançlar artık Eylül ayı itibariyle Ekim'den sonra iyice yavaşlamaya başlayacak. Kışın bu döviz satma işi çok sürdürülebilir gözükmüyor. O noktada nasıl bir durum yaşanacak, nasıl bir sorun yaşanacak onu açıkçası bilemiyorum. Öte yandan kur korumalı faiz, KKM belası var. Bir yandan bundan kurtulmaya çalışılıyor. Bankalar kullanıcı çekmek için %45 vadeli faiz öneriyor KKM'de parası olan kullanıcılara. Tabii bu KKM'den para çıktığı zaman yine bir döviz talebi olacak. Yine aynı sarmala gireceğiz. Dolayısıyla da dolar kuruyla alakalı çok fazla böyle üzerine konuşacak bir konumuz yok. Şimdi isterseniz BIST tarafına şöyle bir kısaca göz atalım. Borsa İstanbul'da endeks 8000 rekoruna geldi. Tabii ki burada bir rekor yok. Bunu bir rekor gibi değerlendirmemek lazım. Çünkü endeks dolar bazlı hala aslında çok pahalı değil. Bir rekoru konuşmamız için bizim en azından endeksin 500 doların üzerine çıkması gerekiyor ki biz evet borsa rekor kırdı diyelim. Dolar kurunun bu kadar artmış olmasından dolayı endeks bu fiyatlarda. Şimdi 8000 seviyesi tabii ki bir direnç. Ben dolar bazlı baktığımdan bahsetmiştim. Öncelikle kendi grafiğime döneyim. Şu anda 300 dolar direncine takılmış durumdayız. Sert bir satış, çok sert bir satış yaşanmadı. Şimdi bu genel olarak yani piyasalarda şöyle bir olay vardır. Herkesin evet işte rekorlar kırıldı, zirvedeyiz, uçuyoruz, kaçıyoruz, süperiz, zenginiz falan dediği dönemlerde genelde zirve yani lokal tepe ya da nihai tepeler oluyor. Yani bu kadar çok coşkunun olduğu ortamlarda ardından satış gelmesi çok muhtemel. Bizde de böyle bir durum yaşanabilir. Doğrudan işte piyasa dönüyor, bitti gibi de yorumlamamak lazım. Çünkü dediğim gibi Borsa İstanbul halen çok ucuz. Yani şöyle baktığımız zaman Türkiye'deki seçimden sonra ekonomik yönetim faiz arttırımları, işte Merkez Bankası'nın bağımsız hareketleri aslında doğru hamleler yapılıyor. Dolayısıyla da borsa için çok pozitif. Öte yandan işte Türkiye daha yatırım yapılabilir ülke statüsüne girmesi gibi işte daha iyi olumlu gelişmelerin olması durumunda bu zirve de aşılıp yeni seviyelerde denenebilir. Yani burada yükseliş bitti gözüyle bakmamak lazım. Ama bu seviyelerinde direnç olduğunu, yani bu seviyelerden işte ortalıkta çok FOMO var, biz çok iyi gidiyor, biz BIST'e girelim gibi hangi enstrümanda trade ederseniz yapın, nerede yatırım yaparsanız yapın, grafiğin burada olduğu değil, daha da şöyle ters çevirelim. Grafiğin böyle olduğu ortamlarda yatırım yapılır. Yani fiyat buraya geldiği zaman yatırımcı tarafında olmak lazım. Bu noktadan sonra işte kullanıcılar, yatırımcılar kademeli satış belki düşünebilir. Çünkü negatif senaryoları da konuşacak olursak bu halka arzlar çok popüler olmaya başladı ve biz bunu yaşadık. Halka arzlar kriptodaki ICO dönemlerine ben benzetiyorum. Sürekli bir coin çıkarıyorlar. Sektörün bütün yatırımcılarının ilgisi o yeni çıkan coinlere gidiyor. Ne oluyor? Likidite dağılmış oluyor. Likidite dağılınca büyük işte hisselerden, projelerden para çekilmeye başlanıyor. İşte küçük projelere dağılan yüksek kar marjı çünkü küçük projelerde var. Yeni projelerde market değeri düşük projelerde var. Dolayısıyla da bu hisselere giden paralar marketteki likiditeyi emiyor. Küçük şirketler, küçük hisseler başarısız olduğu zaman piyasadan bir likidite emilmesi oluyor. Bu da negatif bir durum arz edebiliyor. Öte yandan önümüzde faiz artışları var. Eğer ekonomi yönetimi Türkiye'ye yatırım bulmak istiyorsa faizin en azından %40, %45 olması isteniyor dışarıdaki yatırımcılardan. Dolayısıyla da faiz artışları %40-45'lere gelirse bu da ekonomide bir durgunluğu beraberinde getirir. Bu durgunlukta şirketlerin kar edememesine, yavaş yavaş zarar etmelerine sebep olabilir. Bu da borsada geri çekilmelere sebep olabilir. Dediğim gibi borsa benim için çok uygun, hala ucuz. Ekonomi yönetimi doğru gittiği, Türkiye'deki bu kötü ekonomik gidişat, trend yukarı yönlü dönmeye başladığı zaman borsanın gidecek çok yolu var. Ama bunun için işte uzun vadeli bir perspektif lazım. Türkiye'de ne olacak, ne bitecek? Bunları gözlemlemek lazım. Uzun lafın kısası ben hala 268 ve 255 desteklerinde bekliyor olacağım. Enerji ve gıda alanlarında Borsa İstanbul'a yatırım yapmaya başlayacağım. Şimdi Borsa İstanbul'dan çıkalım, altınla devam edelim. Altın grafiğine baktığımız zaman Twitter'da ben bunu paylaşmıştım. 1800, hatta YouTube'da da çok konuştuk. Bakın setup burada 1880, stop olmadık. Long pozisyonumu taşıyorum. 1945 bandından bu pozisyonumu kapatmayı planlıyorum. Bir süre bekletti, terletti ama stop olmadık. Altında henüz bir yorum yapabileceğim bir temel bir veri yok. Çok düşmüştü. Buradan bir tepki geldi. Bu seviyelere geldikten sonra birazcık izleyici olmak isterim. Yukarı giderse short pozisyon, bu seviyeler artık direnç bölgesi. Şurayı da kırmızıya çevirelim. 1880 kısmımızda artık destek ve kırılırsa 1856 diğer destek olarak görevini görüyor. Şimdi SP ile devam etmek istiyorum. SP bugün çılgın bir yükseliş yaptı. S&P indeksini 7 tane büyük teknoloji şirketi sırtlıyor aslında. Bu yükselişler hep işte Nvidia'nın, Meta'nın, Amazon'un vesaire, Tesla'nın marifeti. Diğer hisselerde öyle elle tutulur bir yükseliş yok. Yine Twitter'dan bunlardan bahsediyorum. Şimdi bu kadar yükselişlerin açıklanmasının ardından uzun bir yükseliş dönemi geçirdik. Acaba S&P'de bir düzeltme dönemi yaklaşıyor olabilir mi diye ben düşünüyorum. Çünkü o tarafta da bir belirsizlik var. Gelen haberler geldi. Şimdi teknik olarak baktığımızda da omuz baş omuz formasyonu görüyorum ben. Bu seviye önemli. Bu 4500 seviyesinin üzerinde kapanış yapması çok önemli. Burada kapanış yaparsa teknik olarak görünüm buradaki çirkin yapıyı bozmuş olur. En azından 2-3 günlük üzerinde kapanış. Ancak altında kapanış yapamazsa Twitter'da da belirttiğim gibi bu seviyeler benim için short fırsatıdır. Yakın stoplu, işte yüksek marj kullanmadan short pozisyon ben değerlendirmeyi düşünüyorum S&P tarafında. Şimdi asıl gündemimiz olan konuya dönelim. Bitcoin. Bitcoin bugün bir zafer kazandı. Grayscale'e karşı bir dava açılmıştı. Grayscale davası olumlu sonuçlandı. Bu davanın olumlu sonuçlanmasıyla tabii ki çok ciddi bir yükseliş yaşadık. Zaten burada bir akümülasyon yaşandı. Yani aşağı mı yukarı mı gideceğiz? Çok da short vardı. Bu shortları patlata patlata yukarı yönlü biz hareket ettik. Buna bir zafer diyorum. Çünkü bu zafer, bu kazanım SEC'e karşı Bitcoin'in bir dava kazanabilmesi anlamına geliyor ve bu Grayscale'in elde ettiği zafer spot Bitcoin ETF'lerinin onaylanması ihtimalini de doğuruyor. Şimdi bu arada şu ETF'lerle alakalı şöyle bir görselden bahsedeyim. Bu hafta, bu videonun başlığının önemli bir hafta olması, kapakta en önemli hafta olmasının sebebi de bu. 7 tane ETF başvurusunun sonucu bugün bu hafta belli olacak. Artık bakın SEC'in deadline'ı, yani bir karar vermesi için Eylül'ün 4'üne kadar, ikisiyle 4'üne kadar 7 tane ETF için Bitwise, VanEck, işte Wisdom, işte Wise Origin, Valkyrie, bunlar önemli Bitcoin ETF'leri. Bu başvurulara karar vermek için çok kısa bir vakti var. Dolayısıyla da bu süreçte göreceğiz. Yani uzun lafın kısası bu hafta oldukça önemli. Bunlardan gelecek sonuç marketteki yükselişin sürekliliğini, devamını bize belli edecek. Öte yandan şöyle bir teori var. Teoriye göre ABD'nin elinde 35.000 Bitcoin kaldı. Yaklaşık 850 milyon dolar ediyor. Onun dışında da yıl sonuna kadar DYDX, Aptos gibi majör coinlerin Kasım-Aralık aylarında hep büyük kilit açılımları planlanmış. Tabi şimdi bu dava aydınlandı. Öte yandan işte ETF başvuruları çıkacak. Şimdi bu ayın ikisine kadar ETF başvuruları bir karar verilecek. Burada eğer ertelenirse buradaki ETF başvuruları, işte burada yıl sonuna kadar işte kilit açılımları, ABD'nin Bitcoin satışları, yani kirli kanın yıl sonuna kadar akacağı, bu kirli kan yıl sonuna kadar aktıktan sonra da ETF'ler bir sonraki deadline olan yıl sonunda onaylanmaya başlayacağına dair, bu da işte bir boğaya işaret eden bir gösterge olarak belli oluyor. Zaten her yayında, her videoda bunlardan 3 aşağı 5 yukarı bahsediyoruz. Gösteren veriler bize bir sonraki yılın kripto için pozitif olduğunu şiddetli bir şekilde gösteriyor. Bir haberimiz daha var. İşte bugün Twitter'dan paylaştım. Twitter Rhode Island Currency Transmission lisansını aldı. Bu lisans kripto para cüzdanı hizmeti için gerekli. Görüyorsunuz burada Twitter Payments sık sık lisanslar alıyor. Yani burada artık kripto ile alakalı bir ödeme geleceği neredeyse kesinleşti diyebilirim. Çünkü lisanslar alınmaya başlandı. Tabii bu neye işaret ediyor? Dogecoin'le ödeme alınma ihtimali, bakın bir sekmede her zaman açık. Bakın şurası şu şekilde hazırda bekliyorsunuz. Haber geldi gelmedi bunu göreceğiz. Yani bugün gelebilir, yarın gelebilir, 3 ay sonra gelebilir. Ama bir şekilde bilgisayar başında oturuyoruz ve bu bilgisayar başında oturduğumuz sürede bakın ben de Bitcoin ve Dogecoin her zaman açıktır. Olası bir haberde long pozisyon açabilmek adına teknik olarak kısaca yorumlamak istiyorum. Şimdi baktığımız zaman işte bu kırılan trend tarafına bir retest aşaması gelmesi gerekli. Yine Twitter'dan ben buradan bir long pozisyon açarken belirtmiştim. 28.000 bandına bir tepki gelmesi gerekiyor diye. Şimdi bu tepki geldi. Bu 28.500 bandı bir direnç görevi görecektir. Hatta 29.000'e kadar gelebilir. Ardında da işte 29.500 belki hani sallana sallana şöyle bir hareketlilik yaşanabilir. Şimdi bu ETF'ler yönümüzü belirleyecek. ETF'ler eğer onaylanırsa bu dirençler de kırılıp tekrardan biz böyle bir 30-32 seviyelerine kadar çıkmamız olası. Çünkü çok büyük bir likidite temizliği yapıldı. Tarihteki en büyük likidite temizliklerinden bir tanesi yaşandı Bitcoin'de. Dolayısıyla da bu kadar insanı attıktan artık yani resmen tekme tokat attılar sektörden insanları. Lik ettiler. Bu saatten sonra da işte herkes dışarıda kaldığı noktada piyasaların yukarı gitmesi çok olası. Altcoin'ler özelinde bir yorum yapmak istemiyorum. Biraz da Bitcoin'in fiyat yapısının oturmasına bağlı. Bitcoin arttığı zaman altcoin'ler hareketini sürdürecek. Bakın mesela Bitcoin Cash mesela bugün %12 yükselmiş. İşte bakıyorum. Yani coin'lerin çoğu genel olarak yükseliyor. Hatta bu sırada Bitcoin güzel yükselmeye devam ediyor. Uzun lafın kısası kripto tarafında keyifler yerinde. Bu yükselişi de ısrarla shortluyorlar. Ninja Tools tarafındaki verilere şimdi ben bakıyorum. Burası %52'lerdeydi yükselirken. Tabi bunun şu an bu kadar fiyat artarken 45'lere düşmesi normal short oranının. Fonlama oranları işte long ve short yığılmalarının aslında bize bir göstergesidir. Eksi olduğu zaman çok shortlayan olduğunu biz yorumlayabiliyoruz. Bakın burada tek ekranda Ninja Tools yazılımımız üzerinden hem long short oranlarını yüzdesel görebiliyorsunuz. Likidasyonları görebiliyorsunuz. Bakın burada isterseniz işte 100.000 dolar üzerindeki likidasyonları gösterin bana dediğiniz zaman buradaki likide olan verileri görebiliyorsunuz. Bakın burada hacim monitörümüz var. Hangi coin'e ne kadar hacim girdiğini görebiliyorsunuz. Şöyle bir ben 5 BTC üzerine baktığım zaman hacimli coin'ler, işte 1-2 BTC'de hacimsiz. Ben genelde 3 BTC ve üzerindekilere bakıyorum. İşte hacim giren coin'leri görebiliyorsunuz. Burada yine alarmlardan işte büyük bir transfer olduğu zaman bakın Bybit'e 160 milyon dolar transfer olmuş. Öte yandan işte Şu coinlere hacim girmiş. Bunları görüyorsunuz. Fonlama oranları ve ekonomik takvimi buradan görebiliyorsunuz. Önemli bir gelişme var mı yok mu? Tek ekran üzerinde burayı takip edebilirsiniz. Fear Greed Index, korku indeksimiz %39. Çok düşük, hala düşük. Piyasa hala korkak ve ürkek olduğunu görebiliyoruz. Biz bu geliştirdiğimiz tool'da kullanıcıların tek monitörde takip etmek istediği bütün verileri takip edebileceği bir sistem oluşturmaya çalıştık. Bunu geliştirmeye devam ediyoruz. Çok daha iyi özellikler entegre etmeye çalışıyoruz. Bu işte bir yıl sonra burada hiç görmediğiniz bambaşka özellikler göreceksiniz. Öte yandan mobil uygulama üzerinde çalışıyoruz. Beta sürümde mobil uygulamamız ileride birkaç ay içerisinde bunu da sizlere sağlayacağız. Mobilden bildirim alabileceksiniz. Alarm kurabileceksiniz istediğiniz şeylere. Tool'u kurcalayın. beta.ninjatools.io. Buradan My Page bölümüne gelip kendi verilerinizi buradan ekleyebilirsiniz. İşte global metriklerden istediğiniz şeyleri, ben dominansı koydum, korku endeksini koydum, market cap'i koydum. Kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Bu tool'u lütfen kullanın. Şu an ücretsiz. Mobil uygulamanın gelmesini bekliyoruz. O geldikten sonra da abonelik sistemine geçiş yapacağız. Umarım tool'u beğenirsiniz. Bu haftalık bülteni burada sonlandıralım. Güzel bir hafta oldu. Bakın yüzümüz gözümüz gülüyor. Gelişmeleri oldukça haberdar etmeye çalışacağım. Sık sık Twitter'dan sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Piyasa hareketliyken bol bol analiz veriyoruz. Ninja News'i takip etmeyi unutmayın. Oradan analizlerimiz günlük çıkıyor, haberlerimiz günlük çıkıyor. Videoyu burada sonlandıralım. Videoyu izlediğiniz, vakit ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenmeniz benim için oldukça önemli. Yaptığımız içeriğin değer görmesi, beğenilmesi bizim en büyük motivasyonumuz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize kazançlı bir hafta diliyorum.